Selam herkese. Bugün daha önceden sahnemize koyduğumuz karakterimize animasyon ekleyeceğiz. Bu sayede bir karaktere ya da bir modele animasyon nasıl ekleniyor onu göreceğiz. Var olan bir animasyonu karakterimizde nasıl kullanıyoruz? Bugün bunlara değineceğim. Umarım faydalı bir içerik olur. Çok uzatmadan gelin videoya geçelim. Bizim burada kullanacağımız animasyon uygulaması Adobe'un sunmuş olduğu Mixamo. Yani bu Mixamo'ya karakterimizi upload ediyoruz. Sonrasında orada otomatik rigging işlemi gerçekleşiyor ve karakterimizdeki uzuvlara animasyonlar doğru bir şekilde uygulanıyor. Kendi animasyonunuzu kendiniz yaratmak isterseniz biraz Blender ya da işte Cinema 4D gibi böyle modelleme uygulamalarını bilmeniz lazım. Hani ben o konuda çok iddialı değilim. Çok basit düzeyde Blender biliyorum. Ama dediğim gibi kendi animasyonunuzu kendiniz yapmak istiyorsanız bir 3D modelleme alanında da uzmanlaşmanız gerekiyor. Ama biz bugün Adobe'un bize sunmuş olduğu Mixamo'yu kullanacağız. Daha öncesinde biz sahnede burada kalmıştık. Bir küpümüz vardı. Küpümüzün üstüne karakteri koymuştuk. Bizim uygulamamızda kullandığımız karakter bu Sketchfab'deki 3D karakter Young Boy karakteri. Bunu indirirken daha öncesinde bu 3 MB'lık GLB formatını indirmiştik. Ama ona animasyon çok doğru olmadı. Yani bu rigleme konusunda uzuvları tam bulamıyordu bu GLB'de. O yüzden orijinal halini indiriyoruz. Ben hali hazırda bunu indirdim. Şimdi beraber bunu gelip Mixamo'ya koyacağız. Mixamo'ya geliyorum. Burada upload karaktere tıklıyorum. Burada yalnız FBX, obje ve zip modunda karakter import edebiliyorum. Benim indirdiğim karakter GLB formatında. Bunu benim bir şekilde FBX'e dönüştürmem lazım. Ben bunun için Blender kullanıyorum. Blender bir modelleme uygulaması. Siz de indirip kullanabilirsiniz. Ücretsizdir tamamen. Şimdi Blender'ı açtığımızda karşımıza bu sahne geliyor. Burada Collection'daki hiyerarşiyi bir silelim. Hali hazırda indirmiş olduğum karakterimi önce bir sahneye GLB formatında indirmiştim. O yüzden GLB formatında import edeceğim. Yani sahneme koyacağım. Burada benim indirdiğim karakter bu. Sahneme koydum. Dilersem texture'larını görmek için şuradaki viewport shading'e tıklayabilirim. Tıkladığımda burada karakterimin texture'larını da görebiliyorum. Şimdi sağ tarafta bu armature dediğimiz kısım önemli. Karakterimizi karakter yapan omurga diye tabir ettiğimiz kısım burası. Şu yukarıdaki GLTF not exported kısmını silebiliriz. Bunu silmek için, hiyerarşik bir şekilde silmek için sağ tıklayıp delete hierarchy diyorum. Elimde kalan armature, yani gördüğünüz karakter kısmı. Bu noktada FBX modunda export etmem lazım. Yine file kısmına geliyorum. Export kısmı var. Burada formatı FBX seçiyorum. FBX seçtikten sonra untitled şeklinde export ettiriyorum. Şimdi artık ben bunu buraya upload edebilirim. Select character file diyorum. Buradaki untitled FBX, bu işlem Bir 5-10 saniye sürüyor. Gördüğünüz gibi upload ettiğim karakter uzuvları doğru bir şekilde riglendi. Zaten Mixamo'nun Auto Rigger dediğimiz motoru burada güzel işlev görüyor. Bakın, next diyorum, next diyorum. Şimdi karakterim bu şekilde burada. Ben bugün küpün üstünden karakterimi atlatmak istediğim için şuradaki jumping down animasyonunu bu karaktere uygulatmak istiyorum. Ona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle biraz zoom out yapayım. Bu animasyon karakterime uygulandı. Ben bu animasyonu indireceğim. Download diyorum. Yine FBX zaten, GLB olmuyor burada. Burada skinli mi skinsiz mi indirilsin diye soruyor. Şu an skinli seçebiliriz. İndir diyorum. Şimdi indirdiğim animasyonu buraya import edeceğim. Geliyorum, FBX diyorum. Jumping Down da animasyonun ismi. Ekledim. MyChar yazan benim karakterim, Armature yazan ise animasyonun kendisi. Bunların ikisi farklı pozisyonlarda. Genelde farklı pozisyonlar olunca ben bu modeli export aldığım zaman ve uygulamaya koyduğum zaman ortaya problem çıkıyor. Dolayısıyla ben bunların ikisini de aynı pozisyonda ve aynı şekilde setlemek istiyorum. Bunu yapmak için birkaç arkadaşımdan da destek aldım. Dediğim gibi Blender'da çok uzman değilim. Yani onların tavsiyesiyle bir metot bulduk aslında. O metotla şimdi bu karakterleri aynı pozisyona koyacağım. Hatırlıyorsanız bizim sahnemiz bu şekildeydi. Yani bir küp var. Küpün üstünde benim modelim var. Küpün boyutları da 1 metre olacak şekildeydi. Dolayısıyla ben modelimin 1 metre yükseklikte olmasını istiyorum. Blender'a geliyorum. Bakın, MyChar dedim. Bunu 1 metre yüksekliğe bir çekiyorum. Şuradaki bu animasyon frame'lerini şöyle biraz sağa kaydırayım. Bunu neden yaptığımı birazdan anlayacaksınız. Animasyon olan karakter belli bir açıda, belli bir pozisyonda duruyor. Ben bunun benim karakterimle aynı seviyede olmasını istiyorum. Dolayısıyla animasyon seçiliyken buradan poza geliyorum. Poza tıklıyorum. Clear Transform All diyorum. Bu benim animasyonumun bütün pozisyonlarını sıfırladı. Ve ben I tuşuna basarsam bakın bu sıfırlanmış halini buraya attı. Şimdi sadece bu seçili olacak şekilde geliyorum. Buradaki Z'yi de 1 metre yukarıya öteliyorum ve yanındaki bu kutucuğa basıyorum. Bu onu animasyona uygulatacak. Space'e basıyorum. Bakın bir dalgalanma yaptı, yukarıya çıktı, tekrar o pozisyondan başladı. Bunun için bu ilk keyframe'ime sağ tıklayıp interpolasyon modunu lineer yapıyorum. Bu onu hareket etmesini, aşağı yukarı kaymasını engelleyecektir. Şimdi space'e basıyorum. Okey, güzel, animasyonun çalışıyor. Karakterime geliyorum. Karakterimdeyken bakın şurada zamanlama gibi bir işaret var. Buradan Dope Sheet seçiyoruz ama biz Dope Sheet kullanmayacağız. Action Editörünü kullanacağız. Yani karakterimde bu animasyon aktif şu an. Ama ben gidip bu animasyonun ismini burada animasyondan jumping olarak değiştireceğim. Karakterimde animasyon var.
Bu animasyonun kendisiydi. Diğeri de benim karakterimdi. Bakın, biraz yavaş olduğunu düşünüyorsanız frame'leri biraz daha yaklaştırabiliriz. Şimdi her şeyi seçtim şöyle. Şu frame'leri biraz daha yaklaştırayım. Böylelikle bir tık daha hızlı bu interaksiyona girecek. Şimdi karakterime geliyorum. Buradan jumping animasyonunu bu karakterime ekledim. Artık bununla bir işim kalmadı. Dolayısıyla bunun hiyerarşisini silebilirim. Space'e basıyorum. Gördüğünüz gibi animasyonum başlıyor. Bu noktada artık export almaya hazırım. File diyorum. Export diyorum. GLB modelinde alacağım. GLB formatında alacağım. Çünkü web uygulamasında GLB formatını kullanıyordum. Desktop'ıma geliyorum. 3D karakter Young Boy adında var ama ben üstüne yazdırayım bunu. Bu şekilde oluşturdum. Ama bu sahneye koymam için hali hazırda, bakın hali hazırda biz daha öncesinde bu karakteri koymuştuk. Ama şu an orijinal GLB halini yaptık ve animasyon ekledik. Sadece animasyon eklesek sorun yoktu. Buradaki mesh yapısı değişmeyecekti. Ama biz orijinal halini hatırlarsanız ilk başta GLB'nin indirdiğimiz için buradaki mesh yapısı değişmiş olabilir. Dolayısıyla ben gidip tekrardan bu GLB'mi JSX haline dönüştüreceğim. Bunun için geliyorum. Burada masa üstünde 3D Young Boy. Bunu koydum. Bakın, bu bana modelimi döndü. Burada type'ları açacağım. Type'ları açtıktan sonra artık burada geliyorum. Aslında hepsini kopyalayabiliriz. Ama hali hazırda bizim karakterimiz vardı. Değişenler burada genelde şu type'lar, şu action name'ler olur. Şuraya aldım. Save'ledim. İlaveten buradaki şunlar değişmez. Buradaki şu my char kısmını aldım. Geldim burada yine my char kısmına yapıştırdım. Bir console loglatayım action'ı. Actions'ı konsola gidiyorum. Konsolda bir obje dönmüş. Action objesi. Jumping bizim dediğimiz. Bu arada jump falan da var da bu muhtemelen Blender'da benim eski şeylerim kaldı. Ama bizim yaptığımız jumping'ti hatırlarsanız. Jumping'in türü animation action'mış. Animation action'ı bakın Threejs'in dokümanından da okuyabilirsiniz. Ne tarz prop'ları var. Hangi prop ne işe yarıyor, ne tarz metotları var. Buradan öğrenebilirsiniz. Ama bizim kullanacağımız prop burada da bu animation action'ın play metodu. Bu sayede animasyonumuzu başlatabileceğiz. Ben bir buton yapmak istiyorum. Bu butona tıklandığında bu animasyonun başlasın. Şimdi aksiyonlarımı biliyorum. Okey. Buton yapmak için app kısmına geldim. Burası benim canvas'ım. Canvas'ımı ayrı bir layer gibi düşünün. Ben şimdi buraya bir tane UI layer yapacağım.
Bu layer normal bildiğimiz div katmanından oluşabilir. Fark etmez. Buraya geldim, butonumu koydum. Play animation dedim butonumun içindeki content'e. Geldim, bu UI layer'ımın da pozisyonunu absolute yaptım. Çünkü ayrı bir layer, canvas layer'ım var. Bunun üstüne gelecek bu UI layer'ım. Onu unutmayın. Top %10 dedim. Bottom şöyle 5 diyeyim. Burada geliyorum, bir de Z indeksini veriyorum ki en üst katmanda olsun. Z99 dedim. Bakın buraya geldi. Biraz daha butona benzetelim. Bu noktada geliyorum buton. Buraya baktığımız zaman burada bir tane Play Animation butonunu görüyoruz. Basınca animasyonumun devreye girmesini istiyorum. Onun için ne yapacağız? Şunu unutmayın. Buradaki UI katmanıyla Canvas katmanım farklı katmanlar. Bu ikisinin etkileşimde, iletişimde olması için bir Global State Management yapmamız lazım. Ben Global State Management için Zustand kullanıyorum. Zustand'ın da dokümanına girip okuyabilirsiniz. Kolay bir kullanım var. Kolay bir Global State Management sağlıyor. NPM ile ya da ne kullanıyorsunuz? Ben PNPM kullanıyorum. PNPM install Zustand diyorsunuz. Şimdi Zustand'ı indirdikten sonra bakın buraya bir tane yine source folder'ımın içine store diye bir yer açıyorum. Store'uma index.ts diyorum. Şekilde. Şu an store'umuz hazır. Bakın bu store'a ben her yerden erişebiliyorum. Şu an geldim modelimin içine. Modelimin içindeyim. Dilerseniz bu store'u ben bir çağırayım buraya. Const dedim. Use character animation diye bu store'umu çağırdım. Bunun içinde iki tane şey var. Update current animation'ı kullanacağım. Çünkü bu model renderlandığı zaman bu aksiyonu içindeki animasyonu global'a setlemek istiyorum ben. Bu noktada buraya bir effect açtım. Use effect. Bu da aksiyon ilk başta null bir obje arkadaşlar. Null olduğu için false dönmüyor. Dolayısıyla ben bunu ne zaman false döndüğünü anlamam için bu objenin içinin boş olup olmadığını check etmem lazım. Bu noktada object.values'un içine actions'ımı veriyorum. Bu actions'ımın sıfırdan büyükse anlayacağım ki bu action'ın içinde bir şeyler var. Update current animation diyorum.
Action'ımın hatırlarsanız jumping diye bir prop'u vardı. Bu noktada buraya ben jumping diyorum. Buraya da şöyle. Bunun diyor ki type hani animation action olmayabilir. Hani TypeScript ile uğraşmıyorsanız buna çok dikkat etmenize gerek yok da. Bunun ben animation action cinsinden olacağını söylüyorum. Bakın bu modelim renderlandığı zaman bu animasyon global'da setlenmiş olacak. Dolayısıyla ben bu app layer'ına gidip burada yine bu global use character animation'ı kullanaraktan içindeki current animation'a bakabilirim. Dilerseniz şöyle bir bakalım, buradan erişebiliyor muyum diye. Erişebiliyorum. Yani ben app layer'ından da, yani UI layer'a da şu an bir erişim sağlayacağım. Ne yapıyorum? Geliyorum. Bir tane bu butona handler vermek istiyorum. On click. On click olduğu zaman handle click diye bir fonksiyon verelim. Handle click diye bu fonksiyonumu oluşturuyorum. Bunun içinde ne yapacağım ben? Current animation'ım var. Bu current animation'ıma play ettireceğim. Dilerseniz bakalım olacak mı? Şöyle bir geldim. Tıkladım play'e. Bakın animasyonum başladı. Arada bir delay var. O delay'in sebebi biz Blender'da export ederken böyle biraz bir delay koymuştuk. Onu ne kadar sıfıra yakın yaparsanız o kadar delaysiz olur. Şimdi fark ettiyseniz tekrar tekrar başlıyor. Çünkü default olarak bu animation action'ın bazı property'leri var. Mesela bakın repetition, bakın bir loop var ve repetition'ı var. Infinity. Yani sonsuz kez bu tekrar etsin demek. Buraya ben animasyonumu setlemiştim ya. Bu animasyonu setlemeden önce bu animasyon bir obje olduğu için ben bu referansın üstünde bir mutasyon yapabilirim. Actions. Ya bu pattern yani doğru bir pattern olmayabilir. İlerleyen videolarda daha böyle temiz patternlar yapacağız. Hani ben şu an böyle statik olarak yani jumping yazıyorum buraya. Ama günün sonunda bu action'ı iterate edip işte gereken aksiyonları alma vesaire daha değişik patternlar, daha temiz patternlar yapılabilir. Hani ben şimdilik yani size daha net olması için böyle açık açık buraya jumping diye yazıyorum. Şimdi geldim bunun içinde bu animation action nokta deyip bakın burada zaten TypeScript sayesinde ben neler aldığını görebiliyorum. Bu noktada bakın set loop diye bir metodum var benim. Bu set loop dediğim şey kaç kere tekrar edeceğini aslında belirlememize olanak sağlıyor. Yine Three kütüphanesinin işte loop once diye bir property'si var. Bir kere tekrar etsin diyelim şöyle. Yaptık. Gelin bakalım nasıl oldu. Play dedim.
Bakalım hani sonsuz kere tekrar edecek mi? Bekliyoruz. Bir daha tekrar etmiyor. Eğer düştüğü yerde kalmasını istiyorsanız yine bu Animation Action'ın bir property'si var. Yani dediğim gibi bunlara gelip buradan okuyabilirsiniz bu property'ler ne işe yarıyor gibisinden. O dediğim nokta clamp when finished. Yani animasyonun süresi bittiği zaman resetleme. Aynı yerde kal. Bu noktada gelip clamp when finished'ı true yaparsak, şimdi bu default olarak false. Yani tekrar tekrar yazıyorum. Tekrar tekrar yazmamak için dediğim gibi daha temiz pattern tercih edeceğiz ilerleyen videolarda. Burada geldim, clamp when finished'ımı true yaptım. Bastım. Bakın bittiği yerde kaldı. Clamp when finished de bu işe yarıyor. Ben şu an play'e bassam başlamayacak. Niye? Çünkü artık animasyonum bitti. Play'e bastığında tekrar başlamasını istiyorsanız bakın bu noktada play demiştik ya. Play'den önce reset metodunu çağırıp ondan sonra play'i çağırırsanız böyle bu bir zincir fonksiyon gibi. Yani play tamamlandıysa tekrar tıkladığımızda önce reset devreye girecek. Bakın tıklıyorum, reset devreye girdi. Animasyon tekrar başlıyor. Bitti. Orada kaldı. Clampledi. Play diyorum. Animasyon tekrar başlıyor. Bugün dediğim gibi bir karaktere, bir modele animasyon nasıl import ediliyor? O karakterin üstündeki animasyon React üzerinde nasıl interaksiyona giriyor? Nasıl ulaşabiliyoruz? Nasıl global olarak setleyebiliyoruz? Onlardan bahsetmek istedim. Biraz uzun olmuş olabilir ama umarım kafanız karışmamış. Bir sonraki videoda fizik motorunu, yani Rapier dediğimiz React 3 Fiber'ın, yani React 3'nin daha doğrusu sunmuş olduğu fizik motorunu kullanarak collider'lardan bahsedeceğiz. Bu noktada çarpışmalar, iki modelin birbiriyle interaksiyonu vesaire, bunları incelemiş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.